Gezen ev için Dometic Micro Heki küçük havalandırma kutu açış inceleme içeriğimize hoş geldiniz. Sineklikli, güneşlikli olan ürününü inceleyeceğiz. Kutumuzu açalım. Kutumuz oldukça muhafazalı bir şekilde bizlere ulaştı. Kutunun bilgi kağıdını inceliyoruz. Bilgilendirmeler arasında Türkçe dil seçeneğinin olmadığını görüyoruz. Buradaki işaretli seçeneklerden bizlere güneşliksiz olan ürünü gönderdiklerini anlıyoruz. Ana kutumuzu da açalım. Havalandırmanın içte kalan parçası, maalesef ürünü güneşliksiz göndermişler. Biz bunu değiştireceğiz. Bu sadece sineklikli. Güneşlikli ürün gelene kadar açmışken bu ürünü de inceleyelim. Ürünün yapısını beğendim arkadaşlar. Oldukça güzel. Şöyle adım adım kurulum şemasını da gözden geçirelim. Lakin bu içeriğimizde kurulum yapmayacağız. Uygulamalı kurulumumuzu bu içeriğin ikinci bölümünde yapacağız. Şemadaki anlatımın da yeterli olduğunu düşünüyorum. Kutudan bir de Türkçe dil seçeneği olmayan bir kitapçık çıkıyor. Bu şekilde bin sekiz yüz yirmi sekiz güneşlik parçasıyla da ortalama bin dokuz yüz yapar. Havalandırmanın bu bölümünün ölçüsü, içte kalacak parçanın bu bölümünün ölçüsü, parçaları birbirine sabitlerken bu tırnakları bu yuvalara geçirerek bastırıyoruz. yirmi üç kırk iki milimetre aralığındaki çatı kalınlıkları için öneriliyor. Takarken yapıştırıcıyı süreceğimiz bölge, ürünü bu şekilde tam birbirine geçirelim ve asgari çatı kalınlığını görelim. Kitapçığında bunu yirmi üç milimetre olarak belirtmiş. Ürün çıkarılırken parçalara eşit destekle bu şekilde çıkarılıyor. Lakin tırnaklar zarar görmesin diye ürünü birbirine geçirme işlemini sadece tavana takarken yapmamızda fayda var. Tırnakların kırılma durumunda bu yedek tırnaklardan almanız gerekebilir. İlle de ürünü birbirine geçirip tavanda denemek isterseniz tırnakları çıkararak işlem yapmanız daha da sağlıklı olacaktır. Açarken bu mandala bastığımızda kolu çok hafifçe aşağıya çektiğimizde rahat bir şekilde açılıyor. Azami açılımı elli derece. Şu tırnaklar şu fitilin üzerine tam oturduğunda su geçmesi de imkansız hale geliyor. Yağmurlu havalarda havalandırmayı yarım açılım yapmak için de şöyle bir sabitleme seçeneği var. Tavana takılacak parçanın iç ölçüleri yirmi altı, bu şekilde de yirmi altı yani yönsüz.
Perdenin bulunduğu parçanın iç ölçüsü yirmi üç buçuk santimetre. Bu bölümü de güneşlikle hesaplarsak on dokuz santimetre. Havalandırmanın çatıda oluşturacağı ortalama yükseklik de on bir santimetre. Sineklikli, güneşlikli havalandırmamız da geldi. Güneşlik buradan kumaş gibi gözüküyor. İçten de alüminyum folyo türünde bir yapısı var. Ürünün güneşlikli olup olmadığını kutusundan anlamak için bu dört seçenekten bu ikisinin işaretli olması gerekiyor. Ürünü takarken bu kısım gezen evin önüne, bu kısım da gezen evin arkasına bakması gerekir. Bu parçayı içten böyle takarsak havalandırmayı açmada kapamada perde düzeneğine zarar verebiliriz. O nedenle bu şekilde takmamızda fayda var. Perde düzenekleri de bu şekilde. Bu sineklik seçenekli, bu da hem sineklik hem güneşlik seçenekli. Güneşliğin ışığa karşı direncine bakıyoruz. Evet, hiçbir yerden ışık geçirmiyor arkadaşlar. Bu durum oldukça başarılı. Bu havalandırmanın takılması içeriğinde görüşmek üzere. Faydalı olduysa beğenerek, abone olarak desteğinizi bekleriz. Başka bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.